Yok. Ama sizce var. Sakıp Sabancı ne götürdü? He? Bir evladı vardı, sakat, engelli. Engelli olan evladım için her türlü mirasımı veririm. Yeter ki yürüsün dedi. Ama olmadı. Çünkü Allah büyüktür. Her zaman. Neyin peşindesiniz lan? Ancak miras, varis, cart, curt, paylaşım. Çok görüyorum ben. Biri ölüyor, 2 gün sonra kardeşleri köyde, kasabada, şehirde silahlar sıkılıyor. Lan şu arazi benimdi, şu parsel. Bacısı geliyor. Bu da benim de. Bak benim de kocam var, sikicim var benim. Ya ben diyorum sikicisi diye. Çünkü niye sikicisi yani? Ha, sikicisini kayıracak. Ondan sonra ne oluyor? Tak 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 tak. Devletin, hükümetin, polisin, bekçinin, savcının, hakimin işi gücü yok. Sizle uğraşacak. Öyle mi lan? He? Dua istiyormuş. Ağzından sesli mesaj duyacağız. Ben şahsım adına konuşuyorum. Güler Işık'ın. Sosyal medya, uluslararası kanallar, yerel kanallar. Hepiniz para peşindesiniz. Ben de para peşindeyim. Ama ben götümü siktiriyorum. Benim elimden tutan yok. Armağan Çağlayan'ın da ağzına sıçayım. Kalkıyor bir tane topu çıkartıyor, beni çıkartmıyor. Sikli ibneyi sallama başlığı çıkartıyor, benim gibileri çıkartmıyor. Çünkü niye? O da işini biliyor. Niye TV kanallarında kazanamadığı için. Normalde o avukat Armağan Çağlayan. Gerçek mesleği avukat onun. O da işini kurmuş tezgahını. İyi yürütüyor YouTube'de.
Bıktım usandım. Hangi birini araştırayım? Hangi birine gideyim? Hangi birime bilgi vereyim? Yeter lan. Dün arıyorum. Hüner diye burada bir arkadaşım. Samimi, çok samimi dediğim arkadaşım. Yıllar önce tanıyorum. Arıyorum. Diyorum ki ne? Bana dernek numarasını ver diyorum. Pembe Hayat Derneği'nin. Ankara'daki Gökkuşağı mıdır nedir? Top Derneği'nin şeyini ver diyorum. İhtiyacım var diyorum. Bir şey soracağım diyorum. Aa ben seni tamam ben bir görüşeyim onlarla da ben seni arayayım diyor. Sözde hayvansever. Amına kodumunun ibnesi Akinaton içe içe artık alt katta gebereceksin lan. Zuhal mısın nesin? Kimse yardım etmesin buna. Yalan söylüyor. Kendini siktiriyor. Yaşlanmış. Üste para veriyor bu ibne. Günnur'la da konuştum ben bunu. Günnur bana dedi iftira atma. Niye iftira atmayacağım? Gözümle gördüğüm şeye inanırım ben. Günnur mu tanıyor, ben mi tanıyorum önceden? Hüner'i. Amına kodumun hüner topu. Yavşak. Derneğin numarasını istiyorum, bana ver. Arayacağım seni. Arayacağım seni. Ben de düşünüyorum, diyorum ki ne? Şu Instagram'dan 300 dolar param yatsın da kedilerine 20 tane mama alayım, konserve götüreyim. Götürmedim mi? Nankör. Başa kalkmıyorum. Ama sen yavşaksın. Götürdüm. Bundan önceki YouTube kanalımda götürdüm getirdim, çekim de yaptım sana. Yavşak. Akinatonları kullanıyorsunuz. Ondan sonra devletten öldürüldüğünüz zaman, bıçaklandığınız zaman içinizdeki nefreti siz kusuyorsunuz. Siz ibnesiniz, topsunuz. LGBT diye bir ablem yok. Bayrak yok. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı var. Bunu defalarca kez söylüyorum. Nerede LGBT Derneği? FETÖ'yle işbirliği yapıp da 7 milyon dolar alıp mübarek Ramazan ayında Taksim Meydanı'nda çırılçıplak Kanal 6 TV'de, Kanal 6 niye kapandı?
FETÖ orada çıktı, talimat verdi. Yurt dışından boyuna bizim sırtımızdan para getirtiyorsunuz. Bizler de burada mağdur oluyoruz. Bir karakola veya bir şeye düştüğümüz zaman da neymiş? Derneğimizin, derneklerimizin 3-4 tane avukatı var. Sikerim avukatınızı lan sizin. Amına kodumunun FETÖ ile işbirliği yapan, götünü siktiren LGBT diye adlandırılan dernekler. He? Öykü Özden aldı cukkayı Tayland'da. Ebru Karanfilci aldı cukkayı bilmem yurt dışına. Hepiniz geleceksiniz buraya. Hepinizin arkasında MİT var. Külliye var. Külliyeyle baş edemeyeceksiniz. Amına koduklarım. Pislikler. Pazartesi gene gidiyorum külliyeye. Suçlu iadesi Tayland'dan yoktu. Bekir Bozdağ Abdülhamit Gül yerine atandı. Eskiden de Adalet Bakanı'ydı. Şu anda karar çıktı. Resmi gazetede yayınlandı. Tayland'dan da suçlu iadesi Türkiye'ye iade edilecek diye kanun imzalandı, yürürlüğe girdi. Zümrüt zaten alenen alınacak. Günnur alenen alınacak. Sadece Tayland'da yoktu. O da Bekir Bozdağ geldi. Zaten eskiden de Adalet Bakanı'ydı. Ne oldu? Resmi gazeteye sikinizi, amınızı, götünüzü düşüneceğinizde, ona buna hakaret, iftira atacağınızda gazete okuyun. Haber okuyun. Sosyal medyayı değil. Tamam mı? Got verenler. Hadi bakalım. Cizre şeytanı. Zümrüt. Pörtek Günnur. Ali Büyük. Niler Albayrak. Avukatları Zehra bilmem Yeşil. Neydi bunların avukatı? He? Bakayım. Zehra Yeşil miydi? He? Biri beni paylaşmış orada. Sen avukat olamazsın. Sana o gün de söyledim. Ferdi'nin yayınında. Avukat olan bir insan, hukuk kadını olan Adaletten yana olur. İbnelerden, götünü siktiren ibnelerden. Demek ki sen de amını siktiriyorsun. Ki bizim aramızda karışmışsın. Nerede kaldı senin avukatlılığın? Yalakasın sen. Zehra Yeşil. Baro avukatı. MİT'e bilgi veren benim. Külliyeye giden benim. Gönür da buna şahit. Zehra Yeşil'i tutmuşlar. Evim kundaklandı da. Anamın amı yandı da. Ananın amı yansaydı da iyi olurdu vallahi. Bir de gelir o takma sikimi ona geçirirdim. Sibel Baysal'ın üstüne atıyorsun ya. Ey amına kodumun şerefsizi. 10,5 tane yarrağım olsa sana buçuğunu sokmam lan. İbne. Avukatı koyuyorsun. Avukat avukat olsa dönmelerin götünü siktiren ibnelerin yayınına gelir mi lan? He? Küfürlü yayınına sosyal medyada. Instagram'da. He? Söyleyeceklerim bu kadar. Yeteri kadar evime adam gönderiyorsun. Hakkımda diğer sosyal medya hesaplarında benim değil. Hepsi burada. Köpeklerime iftira attı. 1500 TL senin ananın amına girecek. Tamam. Sen tek kalıyorsun. Bunu da araştırdım. Bunu da araştırdım bugün. Dün. Tamam. Tek kalıyorsun, aileni kullanıyorsun. Seni siken yok. Ablak surat ibne. Tamam mı?
O Okşan Ali Büyük zaten anasının amını görecek Malatya topu. Beni aradı avukat. Oradan İstanbul'dan uzlaşma kabul ediyor musun Ali Büyük hakkı? Hayır! Hayır dedim. Hadi bakalım. Evi ateşe verip bana iftira. Köpeklerime iftira. Ha? Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Sevtap. Senle de görüşeceğim. Zümrüt'ü verdim. Günur'u verdim. Ali Büyük Okşan'ı verdim. Bu topu verdim. Bu topu verdim. Sevtap seni de vereceğim. Tamam. Yeter üstüme geldiniz. Zannettiniz ki ne? Sibel Baysal boş bir insan. Hayır, değil. 12 sene bir fil cezaevinde yatan, hukuk okuyan bir kadınım ben. Tamam mı? Sizler topsunuz. Top. Erkeklerin yüz karasısınız. Cinsel kimliğinize, bedeninize ruhen kavuşmamış olan, içinizde nefret besleyen pislik, kim bilir kaç kişiyi öldürdünüz. Pazartesi yine bir yere davetliyim. Bu sefer teşhis. Tamam. Hadi bakalım. Yandınız. Çete. Öykü sen de yandın. Sen de yandın. Sen bunların içinde değilsin ama sen önceki olaydan dolayı yandın. Tamam. Gökkuşağı Derneği kurup da, delege olup da, Lubunyaların tırnağını söküp de onların kayıtlarını da çıkarttılar. Pazartesi günü. Günnur'u ara sor. Ara Öykü. Kimler hakkında gitmişim?
Savcılık değil, hakimlik değil, başbakanlık değil, cumhurbaşkanı değil, Cumhurbaşkanının ekabili altında bir yer. Ara Öykü, Cezeri şeytanı. Az mı süründürdün beni hastanelerde? Ha? Yok yere. Hala devam sürüyor, değil mi? Bursa 12. Asliye Ceza Mahkemesi'nde. Ha? Cezire şeytanı. Hadi bakalım. Günnur'u ara, ondan al bilgiyi, seni oradan getirtecekler. Bunlar her türlü alırlar da, alacaklar da seni de oradan getirtecekler. Günnur'u ara. Ara Günnur'u. Yalanım varsa Günnur'u ara. Günnur da kamerada görünüyor. Günnur benle beraber girdik oraya. Oradan görevli birisi bana dedi ki ne? Telefonu kapat. Aydım Hollanda'daki sevgilim dedim. Kapat Sibel dedi. Biz bunların alayını toplayacağız dedi. Ara. Ara. Hadi Cizre şeytanı. Ara. Bak bana verilen ne? Götünü yırtıyordun değil mi? Götünü yırtıyordun. Bir arada labunyalara kalktın. Çekmeceni açtın. Artık dolar mı? Saati. Niye? Çünkü önünden sıçtırdın. Aldın götürdün, kandırdın. Site kurdun. Bilmem ne yaptın. Önlerinden sıçtırdın. Çekmeceyi açtın. Benim adım Öykü Evren Özen. Dolarlarıma bakın. Tamam mı? Diyen sensin. Değil mi? Dolarların senin olsun. Cezaevinde Bursa'da yattın. Başka yerde yattın. Bakalım bu sefer çıkışın olacak mı? Sen ve bu saydığım kişilerin. Hadi bakalım. Günnur'u arayacaksın. Günnur sana bilgiyi verecek. Günnur'un kamera görüntüsü var. Burada değil. Benim evimde değil. Gittiğimiz yerde. Ha, çok duydu oradaki konuşmaları. Ve çıktıktan sonra ben ona anlattım. Günnur'u ara, Sibel de nereye gitti? Sana anlatsın. O da zan altında. O da zanlı. Tamam. Buket de, Zümrüt de, evim yandı diyen kişi de zaten o çok ceza alacak. Aldatırmaya çalışacağım. Evim yandı diyen.
İşte efendim diye diye bunlara prim vermiş oluyorum. Bunlar ibnenin önde gideni. Tamam mı bu saydıklarım? Bunlar götünü siktiren kimseye acımaz derler ya. Ama devletimiz bunları alır içeriye tıkar, analarını siker. Devletimiz zanlıyı yerin altından çıkartır. Polisimiz, askerimiz. Birisi de oradan diyor ki ne? Ben diyor vasisi olmak istiyorum diyor. Bakınız efendim. Benim akrabam, abim benim vasim olamaz. Ben cezaevinde olurum. Kendim avukat cezaevi müdürü gelir bana der ki ne? Sibel Hanım vasi olayınız var. Çünkü cezaevinde tutsaksınız. İmza yetkiniz yoktur dışarıda. Ha, içeride revire gidersiniz, hastaneye gidersiniz bu şekilde veya seminere veya işte değişik yerlere gidersiniz. Bu şekilde imzanızı atarsınız. Ceza infaz kurumu içerisinde geçerli bir imzadır. Dışarıda değil. Bir de sorar der ki ne? Vasi olaraktan kimi atamak istiyorsunuz? Ben ailemden birini dahi kan bağım olan bacım, abim olsun, onu dahi atamış olsam, evet müdür bey veya müdüre hanım desem, benim malımı satamaz. Sen kimsin ki benim hakkımda vasi davası açıyorsun? İhale sana fazlasıyla dönecek. Ey şerefsiz! Ey şerefsizler! Ey PKK'dan üstün olan, DHKPC, FETÖ'yle işbirliği yapan, 7 milyon dolar fonlara getirtiren, lanet ibneler, götünü siktiren, kimseye acımaz dediysen boş yere demiyorum. Kimsin? Kimsiniz? Götünü siktiren, hatta sikmiyor ha, sikmiyorlar ha. Sikmiyorlar.
Akı kı kı kı. Merak etme sen orada. Ben senin avukatınım. Amına koduklarım. Avukat sizin ananızın amına kodu. Ankara. Tamam. Pazartesi günü. Vastim olacakmış da. Carta curttaymış da. Akli dengem yerinde değilmiş de. Lan akli dengem yerinde değilse Dikmen'de ne işi var kendi evimde? Götveren Ali Büyük. Ve yanındaki ekabili. He? Niye o kadar feyiz alıkıyorum? İçki içiyorum da iki tane köpeğime. Kafam ne kadar da iyi olursa olsun yemiyorum. Elimle yediriyorum. Size mi yedireceğim ibneler? Götünü siktiren. Pislikler. Tek kalıyorsun oğlum. Ananı, bacını İmam Hitap Lisesi'nde mi ne? Onu bahane etmişsin. İkametin ayrı görünüyor. Her şeyi araştırdım. Tek kalıyorsun. Bacınla ananı evini gösteriyorsun. İmam Hatip Lisesi'nde okuyorlarmış. Saygı duyarım bacına, anana. Tüm analara, tüm bacılara. Senin gibi Ali Büyük, götünü siktiren Ali Büyük, Okşan Büyük topu, Malatya topu, senin de köpek siktiğin, çocuk siktiğinin belgesini de alacağım. Tamam. Nasıl nüfus cüzdanımı mavi kimlik, erkeklik halimi paylaştım orada. Pembe kimliğimi de TC'mi oradan kestim. Seni de paylaşacağım orada. O belgeyi. Bakalım. Ali Büyük. Yandınız oğlum. Yandınız. Öykü, Zümrüt, Günnur. Gülistan'a siktir edin. Gülistan'ın bana şeyi olmadı. Çünkü Gülistan'ı kale almam. Yani. Bunlar. Tamam. Bir de o bacım İmam Hitap Lisesi'nde mi artık neyse artık. Ha, yeter artık. Vallahi dilim kurudu. Allah gebertsin sizi. Allah gebertmeyecek, çekeceksiniz. Çekeceksiniz, tek tekler odasına gireceksiniz. Buket Asi de buna dahil. Tamam. Gene Şahmaran'a kurban olun.
Pislikler. Gene Şahmeran vicdanlı lan. Alaveresi dalaveresi yok. İnsan yüzüne karşı söylüyor. Benim yüzümden cezasını yatmış, çıktı veya çıkmadı bilmiyorum. Ama delikanlı. O da mükerrer olaraktan girdi çıktı. Yani siz yavşağın önde gidenisiniz. Tamam? Hadi bakalım.